Merhaba değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Bugün sizlere kabak çiçeği dolması nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi kabak çiçeği bilmeyen olabilir ama herkes sanırım biliyordur, çoğu kişi. Öncelikle kabak çiçeğinin nasıl temizlendiğini göstererek başlayacağım arkadaşlar. Önce sap kısmını alıyoruz. Şu bıyık diyoruz kenarındaki şunları temizliyoruz. Ve şöyle parmağımızla göbeğindeki tohum kısmını alıyoruz. Ve kabımıza koyuyoruz. Arkadaşlar çok kumlu olur. Onun için e, temizledikten sonra, ayıkladıktan sonra yıkayacağız. Dediğim gibi şöyle bazıları parçalanabilir ama önemli değil. İçindeki tohum kısmını alıyoruz. Çok e, narin e, bir bitkidir bu kabak çiçeği. Yani kırılgan, erir. Suda fazla bekletmeyiz. Erir. Şu şekilde temizliyoruz. Son bir tane göstereyim size. Arkadaşlar şöyle bıyıklarını alıyoruz kenarındaki. Bunları kesinlikle temizleyeceğiz. Sap kısmını dipten kesiyoruz. Ve göbeğindeki şunu mutlaka alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde içinin temiz olması lazım. Şimdi bunları ben temizleyeceğim. Daha sonra yıkama kısmında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kabak çiçeklerimizi güzelce ayıkladık, temizledik. İçini de çıkardık. Şu şekilde tertemiz olacak içi. Kesinlikle bırakmıyoruz tohum kısmını. Şimdi çiçeklerimizin nasıl yıkandığını göstereceğim. Çünkü kabak çiçekleri suya ıslatılmaz, fazla bekletilmez, yıpranır. Şimdi nasıl yıkandığını narin bir şekilde şöyle önce içini, sonra dış kısımlarını aşağı doğru şu şekilde şöyle silkeliyoruz ve süzgümüzü alıyoruz. Tekrar göstereyim. Öncelikle şöyle açıyoruz iç kısmını. Bu şekilde bile bak şeffaflaşmaya başladı. Narin bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Sonra yapımına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, kabak çiçeklerini temizledim, ayıkladım ve yıkadım. Suyu süzülüyor şu anda. Ee, malzemeler için pirincim var. Pirincimi yıkadım. Arkadaşlar, kabak çiçeği çerez gibi yendiği için e, karışık dolma yapacağım bugün. Yani bunu biliyorsunuz, klasik patlıcan biber dolması. Bunu göstermeyeceğim. Önceden yapacağım ve domatesler var ağzını kapatmak için patlıcan biberlerin. Böyle beş onar tane patlıcan ve biberim var. Kalabalık olduğumuz için çocuklar da gelecek. Biraz fazla yapayım dedim. Çünkü kabak çiçeği çerez gibi yenir bizde. Ee, pirincim var. Dolmama göre ayarladım. Siz de e, yapacağınız malzemeye göre, miktarına göre pirinç ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, burada en önemlisi yeşilliklerim. Nane olmazsa olmaz. Dereotu ve maydanoz. Yarımşar demet e, dereotu, nane ve maydanoz yıkadım. Bunu da ilave edeceğim. Çünkü nane kabak e, yemeklerine, dolmalarına çok yakışıyor. E, dereotu da aynı şekilde. iki adet orta boy soğanım, üç adet üç diş büyük sarımsağım var. Sarımsak biz Ege yemeklerinde yazın olmazsa olmazımız. Arkadaşlar, ben salça koymuyorum yağ, zeytinyağlı e, dolmalara. Onun için üç adet orta boy domates rendeledim. E, kıymalı yaparsam ancak o şekilde etli dolmalarda kullanıyorum salça. Bir bardak sıvı yağım var. Bunu da e, malzememi hazırladıktan sonra ne kadar gittiğini size söyleyeceğim. Ne kadar kullandığımı. Yani bol zeytinyağlı olduğu tabii ki aşikar dolmalarımızın. E, Ege yöresine aittir bu ayrıca. Kabak çiçeği dolması, bunu da belirteyim. Kabak çiçeğinin farklı e, versiyonları var. Mesela kızartması olur. Yani kabak çiçeği dolması Ege'ye aittir. <clears throat> Biz köy semt pazarlarından alıyoruz ama bulabilirsiniz. Siz de alıp yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı e, pul biber, bir çay kaşığından fazla karabiber ve bir, tat, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Malzememiz çok çünkü. Şimdi malzemelerimi doğrayarak e, karışımımı hazırlayacağım. Daha sonra gene görüşelim. Evet, iç harcımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde bütün malzemeleri doğrayarak baharatlarını falan, yağını, her şeyini koydum. Şimdi büyük bir tencerede yapacağım arkadaşlar. Bu tencerede çünkü malzemem çok. Dibine de kesinlikle maydanoz ve dereotu saplarını atmıyorum. İçine de koymadım. Dışına koyuyorum bu şekilde aroma vermesi için altından. Ee, arkadaşlar öncelikle patlıcan biberlerimi yaparak başlayacağım. Onun için sizi e, video uzamasın diye, zaman almasın diye onları önceden yapıp kabak çiçeğinde görüşelim. Arkadaşlar, patlıcan biber dolmamız hazır. Şimdi kabak çiçeklerinin yapımına geçiyoruz. Şöyle göbeğini açıyoruz yırtmadan ve harcımızdan çay kaşığıyla koyuyoruz. Çünkü çok narin arkadaşlar.
Şöyle çok fazla koymuyoruz. Şuraya kadar bu şekilde koyuyoruz ve yapraklarını tek tek kapatarak, tabi pirincin dışına çıkmaması için bu şekilde arkadaşlar tenceremize alıyoruz. Ege yöresinin meşhur dolmasıdır. Kabak çiçeği yaz aylarında bulunur genelde arkadaşlar. Bu mevsim tam mevsimi, tam mevsimi yapmak isteyenler için. Bu yırtık olanları da şu şekilde kapatıp tekrar üzerine koyuyoruz. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Ben elimle koymaya alıştım ya. Şöyle küçüğe, mesela küçüklere iki çay kaşığı, büyüklere de üç çay kaşığı kadar koyabilirsiniz. Evet, son iki çiçeğimiz arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Küçük olduğu için az koyacağım. Tekrardan şöyle şu şekilde ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle koyuyoruz birbiri üzerine. Ağızları da birbirine bakacak. Son tekrar yırtık çiçeğim var. Onu da şöyle üstüne getiriyorum arkadaşlar. Kapatmak için bu şekilde yapıyorum. Ve koyuyorum. Evet arkadaşlar, dolmalarım hazır. Kalan iç harcımı şöyle bir adet daha biber dolması yaptım. Çünkü israfa karşıyım arkadaşlar. Her zerresini pirincin içine koydum. Ee, bu arada domates doğramıştım. Üzerle, ağızlarını kapatmak için. Onun suyu da var. Onu da hiç israf etmiyoruz. Çöpe atmıyoruz. Şimdi dolma e, harcı kardığım leğenim vardı, kabım. Onun içine koydum suyu. Orada da suları, lezzeti geçmiştir yağına. Onu da şöyle çalkalamak amacıyla şöyle yarıya kadar, yarıyı biraz geçerek suyumu koydum arkadaşlar. Çünkü çünkü e, içinde domates olduğu için domatesler de sulanır. O yüzden çok su koymaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi üzerini geniş bir tabakla kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum.
Ve pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kaynadıktan sonra dolmalarımız kısık ateşte bir kırk beş dakika daha pişireceğim. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi pişti kabak çiçeği dolmalarım. Harika oldu. Buraya kadar videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Zil sesini açarsanız bildirim butonunu bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Pişme kıvamında bakalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Pirinçlerimiz harika pişmiş. Dolmamız muhteşem. Ege yöresinin meşhur kabak dolmasını da bu şekilde sizlerle birlikte yapmış olduk. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.